Asfalt yol burası. Drone'la havadan daha güzel gözüküyor. İşte burası. Arazimizde burası. Bakınız. Evet arkadaşlar, işte arsamız burası. Bakınız burada çok güzel güllerle karşılanıyoruz. Muhteşem. Burada bir tane binamız var. Bu aynı zamanda su deposu. Gördüğünüz gibi şöyle geliyoruz. Burada da bir tane yazlık var. Evet, bahçemiz, arsamız burası arkadaşlar.
İşte cevizlerimiz var. Cevizlik. Burada tabii ki herhalde 100 ton vardır. Su deposu var. Elektriği var. Bakın özel hattı var. Suyu var. Elektrik, suyu kendine ait var zaten. Hemen köyün dibi bak. Yanında da bir tane villa yapılıyor. Bu dutlar çok güzel. Gördüğünüz gibi. İki yerden çıkışı var. Evet. İşte damlama sulama sistemi kurulmuş. İlaçlamaları yapılmış. Evet. Şöyle bakıyoruz. Muhteşem bir arsa, bahçe. Evet. Şimdi köyden tarafındayız. 6-7 yaşında bu ağaçlar. Ceviz ağaçları. Görüyorsun damlama sulama sistemi kurulmuş. Evet. Tertemiz. Şöyle hızlı gidiyorum. Evet. Burası alt kısmı. Altında da dere var arkadaşlar. Ama deredeki suya gerek yok zaten. Evet. İşte muhteşem bir bahçe. Burası da alt bölüm. Alt bölümde bakımlı, temiz bir bahçe. Evet arkadaşlar. Bakınız, ağaçlar oldukça bakımlı ve üzerinde tabii ki ceviz de var. İşte bakınız. Cevizleri görüyorsunuz. Bol miktarda ceviz var. Bakınız. Tam ortasındayım arazinin. Buradan ta aşağı doğru gidiyor. Bak aşağı gitmeyeceğim. Drone'la havadan çekeceğim. Damlama sulama sistemi kurulmuş. %99'u ceviz ağırlıklı. Bak elektrik hattı da içinden geçiyor bakınız. Elektriği buradan alabilirsiniz. Köyün içinden alabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, 36 dönüm demiştik. İşte 29 dönüm cevizi olan kısım burası. 7 dönüm de burası bak dümdüz. Bu da buraya birleştirilmiş. Aslında iki tapuyu birleştirdiğiniz zaman 36 dönüm tek tapu çıkarabilirsiniz. Buraya da bak meyveler ekime başlanmış. Burası da dümdüz bir arazi arkadaşlar. Bakın hemen buraya da bir tane villa yapılıyor bak üst tarafa. Villa yapılıyor. Cevizimiz işte burası bakınız. Şöyle gördük. Evet burası otlak, bir şey ekilmemiş. Burası ayrı bir tapu.
Evet arkadaşlar. Burada da kiraz ağaçları var bakınız. Kirazlar olmuş. Salatalıklar var. Bir tane de burada bahçede tuvalet yapılmış arkadaşlar. Evet. Hızlı gidiyorum. Traktörler ama traktör satılık değil. Evet. Üzüm var. Kayısı var. Dut ağaçları var. Evet. Domates, biber, patlıcan ekimler yapılmış. Hazır. Domateslerimiz hazır bakınız.